Selam dostum. Videoya hoş geldin. Haydi bizimle gel. Hadi.
Evet arkadaşlar bugün Massaka Pack'le Bedwars oynayacağız.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar.
Selam dünya, ben Massaka.
Like.
Evet.
Ulan sen de <gasps> Adamlar gelmiş ananı s**. Amına koyacağım ya. Lan götün oldu gelsene.
Geldim geldim geldim.
Adam kıramıyor ki es. Biraz L'ye.
<laughs>
Abi ben yeni hesap açacağım ya Metin Oktay diye.
Ha tamam kanka aç. İsmini ne koyacaksın?
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Metin Oktay diye işte.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs>
Filmi çekeceğim şimdi. Niye gittin piç? <laughs> Konuşuyordum ben seninle. Arkadaşlar bu arada bloklar biraz piksel olabilir. Onu ben iki paylaştığımda
Ya sus be.
ya konuşma oros. Benimki paylaştım arkadaşlar, göstereceğim. Ya senin anı
Arkadaşlar anın arkadaşlar size demedim bu arada. Arkadaşlar bu arada bu pack'ten sonra diğer videoda Şevin pack geliyor mu aga?
ona ne yapıyor burada amına?
Bakacağız.
Atla atla.
Atladım. Bu öldü.
Tamam. Öldü bu. Bu da öldü, kırıyorum.
Bunu da sik.
Hadi bro.
Kır kır kır, ben de kırdım. Of.
Aga dur, blok yok.
Benim de yok. Bir tane bloğum var. Ne yapayım ben bunu?
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının ya.
Benim de iki tane var. Atla üç tane olsun.
Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
Atlama çalışsana orada oraya.
<laughs> Aşağı düştüm ya. Amına.
Bak bak aga bak dur orada. Arkadaşlar sağ.
Aleykümselam, aleykümselam.
Anne. Aga sen de şimdi röportaj.
Şimdi arkadaşlar e, bunu ilk önce bilmeniz için sen adamın işinden mi geçtin?
Dik dur lan. Kanka bilmiyorum, Emirhan yirmi sekiz elli üç.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bu ses
Sal, sal bana şimdi, izle izle izle. Hay bro. Shit. Oh my god. Kim bu, kimmiş lan? Anas. Gel bakayım, seninle bir şey konuşacağız. Şimdi ee...
Osman bizim benim gitmemesi için ne kadar para vereceksin?
Two million dollars.
Biz
İsimlere baksana, doktor olacağım.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Bana ne kardeşim, istiyorsan orospu ol yani. Ya amına korum şimdi. Karşıya uçladım. Morlar geliyor. Allah'ım yardım et, kırayım ne olur yarabbim.
Geldim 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 geldim. Ay, geldim. Girme maden girme maden girme. Oros. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Hocam bak bunlar çok çirkin işler.
İzle.
Adam ismi.
Aha.
Aa bet gitti. Aa.
Makrom olsaydı da koysaydım pat diye ya.
Makronsa koyamaz. Aa!
Yes, işte bu.
Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Dur ben bir üstümü çıkarayım.
Tell me, what can I do?
Heh, gel.
Ya ben de bir kamera açıp otuz bir.
<laughs> Dur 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 dur.
Düşsene orospu. Harbi götün oldu ya.
Dur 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 dur.
Yardım etsene piç.
Lan adamla besledim göt.
Ha pardon, ben de esnedim.
Oo, harika bir
Evet tamam.
Aa!
<laughs> Aa dur.
<laughs> Bu aslında A D tepki.
Gidiyorum. <laughs> Deli. Ananı sikeyim.
Çete bakma.
Bir dakika sen de bakma.
<laughs>
Ya da bak çite bak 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 çite of.
Ağzına sıçayım turuncu.
Sıçma bekle geliyorum.
Ağzına sıçayım yani. Ölüyordum amına koydum. Bekle, bekle onlara dayan. Ölmezsin. Bekle geliyorum.
Ölmem zaten ya, kestim herhalde.
O kadar iyi oynamıyorlar.
Onu kessem. Ah be.
Al.
Kestim bunu. Yedi canı var.
Aga ben sıçtım galiba.
Dur dur aa.
<laughs>
<laughs> Dur dur aa. Ee.
Altıma sıçtım biliyor musun? Harbi oğlum kokuyor çok.
Sana bez bağlayalım ya. Her videoda böyle mi olacak?
<laughs>
<laughs>
İksirin duruyor mu?
Duruyor bebeğim. Gel.
Tamam. Cam şişenin içindeki iksiri hiç son...
Ha?
<laughs> Yay almış bunları da ya.
Ya. Ya senin ananı s**.
Ananı sik.
İzle bak, keseceğim şimdi bunu.
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu.
Ne oluyor lan? Karga geldi oyuna amına.
Arkadaşlar hepiniz Craft Rise oynuyor.
Duyuyorsunuz değil mi?
Ha? Abi amına koydum, niye sonoyuncu oynamıyor? Bakın sonoyuncu daha güzel.
Harbi. Evet arkadaşlar buradan böyle geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Buradan iniyoruz böyle. Buradan da inene kadar amına koyayım. Evet arkadaşlar biraz uzun sürecek. Evet indim. Bura nere lan? Senin amına koydum şimdi oros. Gel lan buraya amına.
Aşaması kışı.